Bir el ayısı kaçmış dediler. Bu da bu mıntıkalardaymış dediler. Geziyormuş, dişiymiş, erkekleri buldu mu alıp getiriyormuş dediler. Allah Allah, bizi korku sardı. Dışarıda ses oluyor, gelin buraya, gelin buraya. Ha battı, ha batacak kayık. Nevzat Allah'ım kurtar bizi diye, ne, ne diyor Osman'ım?
Yerler, yerler gökleri yaradan.
<laughs> Yeri, yeri göğü yaradan Allah'ım diye bizi kurtar.
İkinci bölümde Selahattin amca ile birlikteyiz. Muğlalı Selahattin amca.
Gene başından geçeni anlatacak.
Evet.
Ha.
O zaman başından geçenleri komik yönlerini anlatacağım demiştin ya.
Komik yönlerini anlatacağım.
Ha, o komik olan kısımları anlat bize.
Neyse madende çalışıyoruz. dört on iki vardiyasındayız. Ee, bir gün işe gittik, çalışıyoruz böyle. Bir el ayısı kaçmış dediler. Bu da bu mıntıkalardaymış dediler. El ayısının. Geziyormuş. Ee, dişiymiş, erkekleri buldu mu alıp getiriyormuş dediler. Allah Allah, bizi korku sardı. Neyse ben dışarıda vagoncuyum. Maden kuvayla çekiliyor.
Hı hı.
Oluğa dökülüyor. Oradan ben alıyor dışarıya götürüyorum. Ayda gündüz gibi. Biz o kadar bir vinççi var, bir olukçu var, bir de ben varım, üç kişi. Üç kişi çalışıyoruz. Neyse ben saat on mu on bir mi oldu, dışarıya maden oluktan döküldü. Ben dökmeye gidiyorum kocaoğluğa. Vardım bir döktüm şeyi. Dökünce bir, ben kal, paldırtı oluyor ya e, madenin takırtıları ola. Aşağıdan bir şey öyle kalkıyordu. Beyaz bir şey. Aha dedim, ay gelmiş oraya. Orada vagonu bıraktım, bir zapırtın çökerdim içeriye. Arkadaş dedim ben, ee, ay dedim oğlun altına gelmiş dedim ben. Ben ma- madeni dökünce dedim ben, e, kalkıyordu orada kaldı dedim ben. Öyle deme ha dedim ben. Şimdi o Mehmet orada da yani yüz kişiden sekseni doksanı Alevi. E, gerisi e, Sünni.
Hı.
O Aleviler de o kadar aydan korkuyor ki bir, bir deme geçsin. Adını bile ay demerler, u değiller, u.
Uh.
U, ha u değiller. Ay dersen vurmaz değiller. Mustafa dedim ben, Mustafa Mete. Ay gelmiş ağzı, yoluna, şeyin yolun ağzına, ne yapacağız? Hep beraber dedi üçümüz lambalara ışığı verdik. Işık, ışığı gelmezdi, ayı yanaşmaz değiller. Karbit lambalarına ışığı bastık. Fışlay lambalar. Üçümüz bir, birimiz elini çapa aldı. Birimiz kürek, ben de demir aldım. O gelirse vuracağız.
Hı hı.
Tam ocağın ağzına da ben arkada gideyim. Onlar acık önde. Önde giden Abdüldayı anlamından dedi gel diye dedi. Bir attı içeri kendini. Biz de arkasından. Ne oldu Abdüldayı? Ulan ocağın ağzında ay dedi. Gelmiş dedi oraya dedi. Siz görmediniz mi? Ben görmedim dedim ben. O dedi ocağın ağzında ayı dedi. Aşağı bildirdik. İş durdu.
Çalışma durdu. Biz madene çekmence iş duruyor. Çavuşa bildirdik. Çavuşum böyle böyle ayı kapının ağzını aldı. Biz gidemedik. Nasıl gidelim? Madenin de aşağıdan bir giriş yeri var. Ee, oradan vardiyayı çok komple çıkarıyor. yetmiş seksen kişiyi. Çıkarıyor. Hepsi şey oluyorlar. Örgüt ayı aramaya çıktılar. Ocağın ağzına biz içeride ayı gelmesin diye lambalar gerdik önüne. Işığa gelmezmiş ayı dediler.
Hı hı.
Lambaları gerdik. Dışarıda ses oluyor. Gelin buraya, gelin buraya. Vardık. Hangi ayı? Orada dedi Abdül dayı. Orada gördüm ben dedi. Ben de ocağın ağzında gördüm dedim ben. E arayın bakalım. Öyle üst taraflara doğru aradık. Biri dedi buraya gelin. E, bir katır yayılıp otur orada. Ak mıydı? Akıdı. Ula senin gördüğün dediler. Ayı buymuş dediler.
Katır mı görmüşsün?
Katırı görmüşüm ben. Katır da ora şeyin altına yatıyormuş. Ocağın madenin orada düz diye. Velhasıl böyle bir hadise geçti. Katırı ayı diye korktuk. Çok berbat korktuk yani.
Ama ayı da saldırsa zaten orada adam bırakmaz.
Tabii.
Parçalaya parçalaya değil mi?
Bırakmaz ya, parçalar dediler. E, parçalarmış da zaten.
Normalde de parçalar aynen.
Ayı da ol, olacak yeri orada. Bütün orman her tarafı.
Doğru.
Ayı olacak yer.
Maden, maden bölgesi de ormanlık alanda.
Ha, maden bölgesi. Velhasıl arkadaş böyle bir aldanma yap.
Korkmanız normal bence.
Çok.
Gece başından geçen bir anıydı bu senin.
Ha.
Yıl kaç?
Yıl herhalde yetmiş civarında. yetmiş, yetmiş bir, yo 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 seksen.
yetmiş. seksen.
Yani yetmiş birde ben Seka'ya girdim.
Hmm, doğru.
seksen civarında. Yok la.
Tam tersi oldu.
Tersi oldu. Ben yetmiş birde Seka'ya girdim. altmış sekiz, altmış dokuzda falan oldu.
Aynen.
altmış dokuzda.
İki, iki sene öncesi filan.
Ha, altmış dokuz, altmış sekiz, altmış dokuzda.
O zaman yine bir beğenin, abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın. Böyle hoşunuza gittiyse beğenin, bana bildirin.
Beğen. Beğenin. Kanala abone olun.
Kanala abone olun. Başladı mı? O zamanlar zeytin fidanı meşhurdu. Biz dağdan köklüyoruz.
Hı hı.
Burada aşılap tüpe dikiyoruz. Mevsiminde ya dikiyoruz ya satıyoruz. Neyse arkadaş var benim Nevzat. Bana zeytine gidelim gidelim deyip duru. Gidelim dedim ben. Neyse Osman'ın benim oğlanın bir kayığı vardı. Kayığa bindik aşıdan zeytin fidanının olduğu yere.
Dağlık bir bölge mi?
Dağlık bölgeye.
Denizden gidiyor.
Denizden gidiyoruz.
Hmm.
Kayığla.
Yol yok o zaman.
E, var da yol uzak.
Eski bir kayık.
Ha.
Ha, zeytin kökleyeceğimiz yere vardık. Ben dedim ben biraz balık tuta koyan sen köklüğe koy. Olur dedi. O hemen gitti, yarım saati olmadı. Deniz aşağıdan köpürmeye başladı. Ben azıcık denizden anlarım. Dalga olacağını belledim.
Beyaz beyaz bulutlar çıktı. Nevzat'a öyle ettim. Nevzat çabuk gel, dalga çıktı. Orada onu köklevren, bunu köklevren derken acık daha gecikiverdi, dalga da çıktı. Çabuk bin, bindik, hemen yola yürüdük. Döndük ama dalga da bir geldi. Bizim kayık yonga gibi bir yol yukarı çıkıyor, bir yol aşağı iniyor. Nevzat arkadaş kayığa bir öyle bir sarıldı, bir kenarından tuttu, Allah'ım kurtar bizi. <laughs> O zaman yanında sen de var mı la?
Ben varım var.
Ha?
Varım, ben de varım.
Ha, benim oğlan da var. Oradan kenara yanaş diye Nevzat bana. Kenara yanaş, batarsa kurtulalım, belki kurtuluruz diye. Bir kenara yanaşırsan daha azgın olur dalga. Açıktan gidersen o kadar dalga vurduğu bile geri depiyi dalga anında batırır.
Hmm, bir de şeye vurur.
Ha, ben açıktan açıktan giderken ama ha battı ha batacak kayık. Nevzat Allah'ım kurtar bizi diye ne, ne diyor Osman'ım?
Yerleri yerler gökleri yaratan.
<laughs> Yeri, yeri göğü yaratan Allah'ım diye bizi kurtar.
Yerleri gökleri yaratan koca Allah'ım diye. <laughs> At beni karaya diye.
Koca.
<laughs> Zor zahmet arkadaş koya girdik ama e, yani yiyeceğimiz ekmek varmış, kurtulduk. Dalga ya ev gibi geliyor ya. Bir dalga bir çıkıyor, bir iniyor, kayboluruz deniyor.
Dalgayı göresiye Nevzat'ın Allah aklına geliyor.
Zaten son dakikalarda insanın aklına ilk gelen oluyor.
Bir da, bir daha dedi son olsun dedi. <laughs> Bundan sonra dedi. Beni dedi zeytine de çağırma. Gelmem dedi bir daha dedi. <laughs> Bu, bu hadise de böyle bitti. Hoşunuza giderse beğenin,
Beğen.
Abone olun kanala.
abone olun, el salladım.